Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Kraliçe ikinci Elizabeth Kupası koşusu başladı. İç kulvardan on bir numaralı Fiyan iyi çıkış yaptı. Liderliği aldı. on iki numaralı Misçaç'ın bir numaralı Aleko'nun uğraşları var. bir numaralı Aleko on bir numaralı Fiyan'ın peşine takıldı. İç kulvardan iki numaralı Göksel de artırdı. Önlerden iyi bir yer kapma çabasında bu tayların bir boy kadar gerilerinde, ortalarda dokuz numaralı Ateşin Kızı'nın da uğraşlarını izliyorum. Sayın yarışseverler, bin metre start yeri geçildiğinde farkı bir buçuk boy olarak koruyor. on bir numaralı Fiyan, bir numaralı Aleko ikincilikte, dış kulvardan dört numaralı Karabalık üçüncülüğe sokuldu. Bir boy kadar içinde iki numaralı Göksel, bunun bir boy kadar gerisinde dokuz numaralı Ateşin Kızı iki boy kadar geride sekiz yüz geçirirken on iki numaralı Misçaç içinde altı numaralı Pardon Maydas iki buçuk boy kadar geride on numaralı Başakcan hemen içinde on üç numaralı Sigar sırasıyla altı yüze yaklaşıyoruz. Bir boy farklı liderliğini on bir numaralı Fiyan koruyor. bir numaralı Aleko'nun dış kulvardan dört numaralı Karabalık'ın ataklarını izliyorum. İç kulvarda da iki numaralı Göksel var. Bir boy kadar geride dokuz numaralı Ateşin Kızı sırasıyla viraj dönüldü. Düzce bariyerinden bir boy kadar on bir numaralı Fiyan önde çıktı. bir numaralı Aleko'nun içeriden dört numaralı Göksel'in gerilerden on üç numaralı Sigar'ın yol bulma çabaları var. Sigar içeriye doğru kaydı. Ortalarda dokuz numaralı Ateşin Kızı var. Son iki yüze doğru geliyoruz. İçeriden Sigar, dışarıdan da şimdi Ateşin Kızı yüklendiler. Fiyan'dan kurtuldular. Sigar içeriden hakim olmaya çalışıyor. Ateşin Kızı da veriyor. İki tane tek tay gibi dokuz numaralı Ateşin Kızı hakim olmaya çalışıyor. İçeriden Sigar geliyor. Ateşin Kızı Sigar. Birlikte potayı geçtiler. on bir numaralı Fiyan üçüncü. altı numaralı Pardon Maydas da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, Kraliçe ikinci Elizabeth Kupası koşusunda dokuz numaralı Ateşin Kızı on üç numaralı Sigar arasındaki birincilik kararını varış hakemleri bildirecek.